Ay söyleyiver sen de.
Meraktan çatlayın.
Teaser.
Güzel miyim?
Hani neye benziyor biliyor musun? Çocuk anne baba öğretmen konferansına giden ebeveyn.
Ay bebeğime mi benziyor valla.
<laughs>
Bugün böyle biraz şey giyindim. Ay, ağır başlı.
Ağır başlı.
Hanım hanımcık giyindim bugün biraz. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu haftada merhabalar. Bayağıdır yokum diyorum Eylül'e. Neden diyor? Diyorum geçen hafta video koymadım. Ben de zannettim diyor 10 haftadır falan koymadın yani. <laughs> Yok.
Öyle bir dedi ki kaç haftadır video çekmiyorsun dedi. And I'm like, oh, ara falan mı verdin? She's like, yok geçen hafta video koymadım. <laughs>
Ya sormayın, geçen hafta yoğundum. Size neden yoğun olduğumu da başka bir videoda anlatacağım zaten.
Ay söyleyiver sen de.
Meraktan çatlayın.
Teaser verip duruyorsun millete.
Teaser.
Her videoda bir teaser var. Gerçekten izlemeyeceğim artık videolarını.
<laughs> Gerçekten mi?
Amerikan vatandaşı oldu arkadaşlar.
Evet, Amerikan vatandaşlığı için çok çalıştım. Deli gibi çalıştım ama sormayın.
Neden çalıştığını söyle ama.
Neden çalıştığımı öbür videomda anlatacağım. <laughs> Ama gerçekten böyle çok ince ayrıntısına kadar anlatmak istiyorum. Şeyden dolayı hani bu işlemleri yapmak isteyen insanlara yardımcı olabilmek amaçlı. Bu çok ince ayrıntısına kadar gerçekten anlatacağım. Neyse biz bu videonun konusuna dönelim. Bu videonun konusu, ay benim küçük kızım var ya, tam 18 yaşını dolduruyor değil mi?
Oha.
Vay be, artık bir adult, erişkin oluyor. Erişkin oldum. Erişkin.
Erişkin diye kelime mi var ya?
Evet.
İşte büyüdü büyüdü.
Büyüdü yani.
<laughs>
<laughs> Artık anne babasız istediği her şeyi yapabilecek yani. Hani what happened?
Yani ya ah park yeri buldum.
Ay Allah'ım, ben de bir şey oldu zannettim. Ödüm koptu Eylül ya.
Hani park yeri buldum, daha ne olacak?
Şurada free park yeri var. Değil mi ama?
Ya üf, oraya kadar gitmeyelim.
Gitmeyelim. İyi hadi park et o zaman.
Yalnız Eylül'ün paralel Ah.
Allah. Sorry. Tamam geç geç diyor. <laughs> Ay biraz böyle karışıklıklar yaşıyoruz. Evet.
Size bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Ben dünyanın en güzel paralel parker'ıyım. Yani bir kere de paralel park edebiliyorum arabayı ve bence bu bir süper kahramanlık gücü. Yani sen hiç böyle bir kere de böyle bir de yolun öbür tarafındayız.
Bravo. Bana çekmiş de o yüzden. Yani o yüzden bana çektiği için yani o yüzden.
Sen mi öylesin? Teşekkür ederim. Tom mesela 10 kere falan denese paralel park edemiyor.
Hadi ya. Ay, öğretelim kız ona da.
Yeah. Tabii çünkü paralel park birazcık Los Angeles'a özgü bir şey ya.
Neyse, videonun konusuna döneyim ben.
Bir türlü anlatamadım.
He Allah.
Şimdi kızım 18 yaşına girip erişkin olduğu için böyle 18 yaş doğum günü hediyesi olarak Eylül'e alışverişe çıktık. Şimdi Rodeo Drive'a geldik.
Tabii ablası çalışınca.
Ona ablası çalışıyor. Ona çok güzel bir hediye alacakmış. 18. doğum gününü hiç unutmasın diye. Şimdi beraber alışverişe gidiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek, neler alacağız, neler göreceğiz.
Yani biz öyle superficial bir aile değiliz aslında. Yani böyle bir pahalı bir hediye almamıza lazım.
Gerek yok.
Gerek yok aslında yani.
Ama 18. yaş gününü böyle ben ansın istiyorum yani. Hani mesela bir tane zincir almak istiyorum ben ona.
Evet, 24 Carats gideriz.
Okey. Böyle bir altın. Hani onu hep taksın. Yani ömrünün sonuna kadar taksın. Beni ansın. 18'ini çerçeveletmesin.
Çerçeveletsin.
Boynunda olsun. Wow, maskesi de pembe. Benimkisi ya.
Pembe pembe pes pembe.
Pembeli kız bugün. Hadi neyse, tam 4 dakikada konuşuyorum öyle.
E hadi.
Video bitti video. Hadi bay bay.
She was an Indian summer, flowers in her hair.
Mercedes'i bakın nasıl boyamışlar. Wow wow wow. Değişik. Arkada da bir grisi var. Bu da çok güzel.
It's not easy, easy, easy.
<laughs>
'Cause you say you don't need me, need me, need me.
Everything is fine.
It was an Indian summer, it didn't last too long.
Which one is that?
And no one ever loved her.
Evet, böyle bir gireceğiz.
I love the way she called, she called. Whoa, these days it's not easy, easy, easy. Ooh, 'cause you say.
Evet, şimdi store'dayız. Siyah mı pembe mi derken en sonunda pembeye karar verdik. Eylül Hanım pembe çantayı beğendi. Nil'e aldık. Nil çok şanslısın. Hadi bakalım 18. doğum gününde hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ne diyelim? Sıra bende. Bu da varmış arkadaşlar. Bu da güzel ama Nil için biraz bence yaşına uygun değil.
Hailey. Sen aldın kurtuldun valla. Sıra bende, yandım. Prada'dan çıktık. Eylül'ün bakar mısınız? Elindeki çanta <laughs> mübarek, en büyük çantayı verdiler.
İçinden ne çıkacak?
<laughs> İçinde küçücük bir çanta var. Neyse şimdi Balenciaga'ya geldik bakalım. Burada da Eylül Hanım bir şeyler istiyormuş.
Yok, almayacağım. Ben bakmaya geldim.
Ama almayacağım. Next birthday'ine <laughs> bakmak amacıyla.
Benimkisi sadece bakmak. Artık benim doğum günüme belki sen alırsın.
Tamam, ben alırım. Sen şimdiden göster. Daha çok var ama neyse.
Yeah.
Aklımda bulunsun hadi. Burada da böyle bir şey var. Koronadan dolayı içeride insan çok olduğu için sırada bekletiyorlar. Bu da çok komik. İnsanlar manyak paralar verecek.
10.000 dolarlık çanta almak için sıraya giriyorsun.
Ha, manyak paralar verecek. Bunun için sırada bekliyorsun ya. Louis Vuitton'a gireceğiz. Sıra var mı?
Var yine üf ya.
Bu ne? Kedi mi yapmış? Vitrini bugün değiştirmişler.
Sen her vitrini değiştirdiklerinde buraya mı geliyorsun?
Evet, her vitrini değiştirdiklerinde ben buradayım. Bakın. Eylül kendi kendine konuşuyor.
O da bunu burada çekebilirsin dedi.
<laughs> Yarım saat dışarıda sıra bekledik. İçeri girdik, 2 dakikada çıktık yani şansımıza. Çünkü istediğimiz desenden yoktu. Zaten bu kapıda bekleyenlere sinir oluyorum. Hani insan delirmiş mi, niye bekliyorlar bu kapıda bu sırayı diye. Valla bugün sormayayım, benim başıma geldi. Hani gülme komşuna gelir başına derler ya. Aynı o olaydı. Neyse biz hadi alışverişe devam edelim, bakalım ne bulacağız.
We've done this before, and I know that we'll do it again. So lay me down on the floor. Can't stand one more night up in your bed. Yeah, you know my hand, but it's not meant for you. It's a game we play where we're both gonna lose. I know what they say, she should walk away, telling me it's just a phase. Feelings of your skin pulling me back in. Can't get you off of my brain. How do I let go? I don't have a clue. 'Cause I know I can't stop running back to you. Where did I go wrong?
Şansın yokmuş Nil, ne yapalım? Yani Louis Vuitton'a gittik. Küçük bir tane böyle.
Ay o küçücük şeye zaten o kadar şey yemek.
Ha, seninkini göstersene bir, versene. Ondan alacaktım. Ama bir de zam gelmiş üstelik. 270 dolar yapmışlar. O yüzden vazgeçtim. Eskiden 200 dolardı. Şöyle bir tane küçücük bir şeydi yani. Hani bu kadar para verilmez buna. Vazgeçtik yani anlayacağınız. Zaten istediğimizde renk yoktu. Aynı bunun Eylül'ünkinden almak istiyordum. Neyse olmadı yani, kusura bakma. Şimdi başka bir şey düşünelim. Ay ne düşüneceğim Eylül ya.
Ben sana linkler atarım.
Sen bana linkler at. Ben daha çok kolyeden yanayım. Böyle altın bir zincirden yanayım. Düşünelim bakalım. Hadi şimdi nereye?
Şimdicik benim çekimim var.
Şimdicik. Beni eve bırakıyorsun.
Eve bırak.
Oradan arkadaş çekime gidiyormuş. Hadi gitsin. Ben size evde filmimden bahsederim biraz, tamam mı?
Hangi film?
<laughs> Her hafta bir tane film öneriyorum ya. O filmi önereceğim.
Ha.
Ay takla atıyoruz. İstiyorsan sen öner. Bildiğin güzel bir şeyler. Ha, en son bana önerdiğini önersene.
Oh my god. Evet. I Care a Lot. Gone Girl'da oynayan kadının filmi.
Hı?
Normalde benim dikkat dağınıklığım var. Yani böyle film izlerken falan bile çok dikkatim dağılır. Ama o kadar heyecanlı bir filmdi ki böyle her sahnesinde bir şey oluyordu. Like gözlerimi çeviremedim.
Ne olacak ne olacak diye merakla bekliyorsunuz yani.
Yeah. Ve bu arada gerçekmiş. Yani öyle olaylar gerçek hayatta oluyormuş.
İzleyin, beğeneceksiniz. Netflix'te değil mi?
Netflix.
Kemerimi takmamışım. Neyse bu haftanın filmini de Eylül önerdi. Yani ben diyordum eve gideyim bakayım listemde hangi filmler var. Ona göre bir öneride bulunayım. Böylece filmimizi de önermiş olduk. Artık ne diyelim? Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgi saygıyla hoşça kalın diyelim.
We've done this before,
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
and I know that we'll do it again. So let me down on the floor.
Happy birthday to you.
Can't stay one more night up in your bed.
Happy birthday to
Böyle
Yeah, you know my hand,
eli açık abla nasip etsin.
meant for you.
Oh my god.
It's a game we play where we're both gonna lose.
I hope you like it. Oh. Güle güle kullan.
I know what they say.
New York City'de artık kullan.
She should walk away, telling me it's just a phase.
New York City girl.
Feelings of your skin.